El-Bunani yaktau hadisehu fi eyyamil aşr yani fi meclisi zikir thumme yekul. Evet, Sabit el-Bunani Hazretleri büyük Allah dostlarından, o 10 günler girdiği zaman zikir meclislerinde hiç konuşmazmış artık. Zikir meclislerinde konuşmayı terk eder. Ne zaman girdi zikir meclisine? Buyurun bir daha söyleyelim o zaman. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hep bu zikirle meşgul olurmuş zikir meclislerinde. Şu 10 günlerde hiç konuşmazmış. Dergaha girdi, fermuarı çeker, hep bu zikirle meşgul olur ve buyururmuş ki inneha eyyamuz zikir. Şu 10 günler var ya, 10 günler zikir günleri bunlar. Boş konuşmayacağız. Bir daha söyleyelim ha. Aşka geldik Allah'ın izniyle. <laughs> Evet, buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet, mübarek dedi ki bugünler zikir günleri. Hakeza kânen nâsu yasna'un. Bütün insanlar böyle yapıyordu. 10 günler girdi mi dili hep zikir, hep zikir, hep zikir. Boş konuşmalar, gıybet at çöpe. Bugünler zikir günleri. Cafer diyor ki rahimullah, ra'aytu Malik ibn Dinar yef'alu hakeza. Malik bin Dinar Hazretlerini gördüm, o da böyle yapıyordu.